Kene kaynaklı enfeksiyon olarak Kırım Kongo kanamalı ateşi vakalarında e, yazın gelmesiyle birlikte özellikle Kurban Bayramı e, ve sonrasındaki gurbetçilerimizin e, yöreye akın etmesiyle birlikte e, bir artış var. Bu artışla birlikte insanlarımızın biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyoruz. E, son günlerdeki vaka artışı özellikle Gümüşhane e, Devlet Hastanesi'nden e, her, hemen hemen her gün arandığımız için biliyoruz. E, bizde de e, yatan hastalarımız söz konusu Kırım Kongo kanamalı ateşi olarak. E, hastaların ağır seyredebileceğini de akılda tutmalıyız. Ölüme neden olabileceğini e, de bilmeliyiz. E, özellikle e, bu bölgelere, Kırım Kongo kanamalı ateşinin olduğu bölgelere gidecek olan kişilerimizin önlemlerini alması, e, önlem dediğimiz şeylerde işte e, çoraplarını pantolonlarının üzerine e, koyması, e, artı her gün kendini kene açısından e, değerlendirmesi, vücudunun herhangi bir yerine kene yapışmış mı bunu değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü kene ne kadar vücutta kalırsa o kadar hastalık ağır seyredebiliyor.
Ekizağa köyünde kene vakası.